Arkadaşlar bugün ben hamurla oynuyorum.
Neler yapacaksın hamurdan Azra?
Şekiller çıkaracağım.
Hangi şekillerin var?
Kalp, ayak şekli ve elma şekli ve yılbaşı ağacı şekli.
Evet, başka?
Bir de bebek eli şekli.
Bebek eli var. Hangisini? Hadi başla bakalım. Hangisini istiyorsun önce?
Tabii ki de yılbaşı ağacını.
Yılbaşı ağacı.
Şimdi buradaki kalıplarımızı birazcık kenara çekip kollarımızı çemleyelim. Evet, kollarımızı çemlediğimize göre şimdi hamurumuzu alabiliriz.
Hadi başla bakalım.
Ben tabii ki de mavi alacağım. Mavi rengimiz simli.
Hadi kutularını kenara koy. Evet, kapağını kapatabilirsin. Koy üzerine.
Kapağını şöyle hafif koyalım. Şimdi hokkabamızı alalım ve birazcık açalım içine. Evet.
Aç biraz daha, olmadı Azra. Biraz daha açabilirsin. Kocaman aç.
Evet.
Oklavayla aç. Hadi bakalım.
Tamam. Evet. Şimdi şöyle koyalım. Evet, çok güzel oluyor.
Hangi şekli çıkaracaksın şimdi?
Tabii ki de yılbaşı ağacı şekili, çünkü bunu demiştik az önce.
Evet.
Şekilleri hamurumuzu çıkarttık. Bence buraya koyalım kenara. Sonra da diğer şekilleri çıkaracağız.
Tamam.
Evet, şöyle kenarlarını şöyle çıkaralım.
Göster bakalım nasıl oldu.
Evet, bakın. Böyle bir,
Göster bakalım biraz daha yakından. Evet.
işte böyle bir şeklimiz çıktı. Şuraya koyalım hemen. Şimdi başka şekiller.
O hamurlarını koyabilirsin kutusuna.
Tamam, şimdi az sonra kırmızı hamurumuza geçeceğiz.
Şöyle hafif koyalım. Şimdi kırmızı hamurumuza geçelim. Kapağını koyalım şöyle. Kutusu da burada dursun. Evet. İlk önce birazcık içini elimizden açalım. Sonra çok güzel bir şekil çıkacak. Ondan sonra ben elma şeklini deneyeceğiz. Elma şeklimiz birazcık büyük olduğu için o yüzden hamurumuzu daha fazla büyütmemiz gerekiyor.
Hadi aç bakalım o zaman bu oklavayla.
Tamam, şöyle. Şimdi okkavımızı alalım. Çok güzel oluyor. Evet, şöyle. O baksanıza.
Ay, çok güzel oldu hamurun.
<laughs> Simli. Simli hamur. Şöyle koyup. Şimdi böyle yapalım bunu. Evet.
Yeterli mi?
Bence de yeterli. Oklavamızı kenara koyup. İşte elma şekerimiz. <laughs>
Kırmızı elma olacak.
Evet. Mavi ağaç.
Evet. Bastır biraz daha, bastırabilirsin. Şekli güzel çıksın. Evet.
Tamam, bastırdık. Yeterince bastırdık. Şimdi kenarımızı elinden çıkaralım. Evet. Sonra şeklimizi tam ağacımızın yanına koyacağız. Evet, geri koyalım hamurumuzu. Kapağını geri alalım. Şuradaydı kapağı galiba. Evet, hafif kapatalım.
Hadi çıkar bakalım şeyini, kalıbını.
Şöyle kapatalım.
Kalsın onlar. Hadi çıkar bakalım elman nasıl oldu.
<laughs> Sapı koptu.
<laughs> Sapı koptu mu Azra elmanın?
<laughs> Evet. Sapsız elma bakın. <laughs> Neyse, bunu da böyle koyalım. Doğal olsun.
Sapını takabilirsin oradan. Çıkar.
Tamam.
Sapını güzel çıkaramadık, o yüzden geri kutusuna koyalım. Evet. Tamam. Şimdi beyaz hamurumuza geçelim.
Hadi bakalım. Ondan hangi desen çıkaracaksın?
Bundan ayak şekli. <laughs>
Ayak şekli çıkaracaksın. Hadi çıkar bakalım ayak şeklini de.
Tamam, önce kapağını açıp yuvarlayalım. Tabii ki de bu da simli. Evet, şimdi beyaz hamurumuza geçtik. Ve şimdi okkavamızı kullanalım. <sighs> Bir de bu da simli. Mor simli.
Onu da mı sim koy? Evet, onu da mı sim koydun?
Evet. Bu da mor simli.
Hadi çıkar bakalım desenini. Yeter o kadar.
Bence yetmez.
Yetmez mi?
Ayak kalıbı büyük ya, o yüzden ben birazcık daha büyük yapacağım.
Evet.
Hamura sığmaz, tek gelmez belki.
Tamam.
Evet. Yaptıklarımı oraya koydum.
Bastır kalıbını. Evet. Biraz daha bastır. Güzel çıksın.
Ayağında biraz koparsa çok komik olur.
Biraz daha bastır Azra. Evet. Daha güzel çıksın.
Tamam. Ayağında biraz koparsa çok komik olur. Evet, şimdi bunu da kutusuna koyalım. Kapağımızı alalım.
Tamam, kalsın, kenara koy onu.
Tamam.
Hadi çıkar bakalım ayakları da.
<laughs> Ayak.
Ha, çok güzel oldu. Bakalım.
Uy, leş gibi kokuyor ayak. <laughs> Uy, leş gibi kokuyor. <laughs> Buraya koyalım. Şimdi kalıbımızı buraya koyalım. Şimdi kalp kalıbı yaparım.
Olur. Onu hangi renkten istiyorsun?
Bence onu
Evet.
turuncu yapalım.
Tamam, olur. Hadi devam et bakalım.
Turuncu rengimiz. Evet, şimdi kahverengiye geçtik. Kahverengimiz birazcık küçük olabilir. Çünkü azalıyor.
Bunu birazcık böyle yapalım çünkü bu çok sert.
Hadi aç bakalım oklavayla onu da.
Hayır, bu çok sert, o yüzden böyle yapıyorum. Tamam, şimdi oklavayı şöyle açalım. Of, bu da ne sertmiş ya.
Sertelmiş mi hamurun?
Evet, çok sertmiş. Evet, çok güzel oluyor. Sonra da kalp şekli yapacağız. Ondan sonra da başka renk hamur kullanacağız. Çünkü ondan sonra da parmağımız var. Küçük bir el. Bebek parmağı yani.
Evet. Hadi kalp sığarsa yeter o kadar. Bakalım. Yeter ona kalp.
Yetti.
Evet. Güzelce bastır.
Tamam. Ay.
Hayır, öyle yapma. Hadi bakalım, çıkar şimdi kalıbını.
Tamam, çok güzel oluyor. Aa, bu kolay çıktı ama güzel çıktı. Kutusunu geri koyalım.
Tamam, koy oraya. Hadi göster bakalım. Kapatmana gerek yok. Koy o kenara.
<laughs> Kalbimiz çıkmadı.
Bastır elinle biraz.
<laughs> İşte kalbimiz. Kurabiyeye benzettim. Kurabiye kalp. Kurabiye. <laughs>
Evet. Yeter mi bu kadar artık?
Bence yetmez çünkü bir tane de elimiz var.
İyi, ondan hangisinden yapmak istiyorsun?
Maviyle yapacağız, bir daha mavi. Kapağını sıkıca kapattım. Evet.
Hadi çıkar bakalım aya. Bebek ayağı mı Azra o?
Bebek eli.
Ha, bebek eli.
Ay. Bu bebek ayağı.
Tamam.
Ay. Bence çok başlıydık, artık kenarını çıkaralım. Aa, bebek eli ne güzel çıktı böyle. Evet, kutusuna geri koyalım. Çok güzel oluyor.
Hadi göster bakalım bebek elini.
Çıkarayım da öyle göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bebek parmağımızı çıkardık.
Göster bakalım.
İşte.
Evet, küçücük. Hadi koy bakalım sıralı onları. Anlat hem bebek parmağın.
Bebek parmağımız, elmamız, yılbaşı ağacımız, kalbimiz, ayağımız.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Ve beğen atmayı da unutmayın. Like atmayı.